Video başlamadan önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve şimdi videomuza geçelim. Şimdi biraz odun kasalım. Biz böyle kasılırken kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Böyle yeter. Kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar siz videonun altına tüm benden istediğiniz ne varsa yorumlara yazın. Eğer benden merak ettiğiniz, çünkü soru soru cevap videosu çekeceğim yarın. Aslında yarın değil de ne kadar izlenirse siz istediğiniz kadar yorum atın benden ilgili veya baş, başka şeylerle ilgili video, yani yorum atın, soru cevap videosu çekeceğim. Tamam, şimdi biraz kasalım. Tamam. Ben biraz kasılıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biraz kasılıp geldim. Bunların hiçbirini game mode'dan almadım. Vallahi hiçbirini game mode'dan almadan hepsini kendim kasıldım. Ve şimdi videomuza devam edelim. Şimdi şuradan bir crafting table'ımızı, çubuklarımızı oluşturalım. Bir kazma yapalım, tamam mı? Sonradan taş kazarız. Sonra taş malzemeleri elde ederiz. Tamam. Tam olur. Ama bir de kürek lazım bir de. Kürek de alalım. Tam da şuraya koyalım. Yok. Burada ağaç var. Tam da buraya. Tam. Evet. Tam da böyle bir güzel yer bulduk. Şöyle açalım burayı da. Çünkü merdiven şeklinde. Hatta bu sefer ikili yapalım. Şuraya. Oha. Artık toprak dönemi bitti. Hadi bakalım. Tamam, şimdi kasalım. Bir dakika, ben ikili mi kastım? Evet, ikiyi kasmışım. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, bu kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kaç tane? Daha on tane taş mı kazdık be?
Hadi bakalım. Ben durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben biraz kasıldım geldim. Ben şunları bir öldürelim çünkü bayağı yün kastıldık ve yaptık yaptık.
Ben demiştim.
Yatağımızı yaptık arkadaşlar. Tamam, şimdi şuraya yatağımızı koyup bir yatalım. Tamam, yaptık. Sabah <coughs> oldu. Şimdi bunları falan koyalım. Tamam. Şuradan böyle eşit abi. Tamam. Buradan kapatacak olursak üstten de böyle. Bakalım nasıl oldu? Nasıl? Tamam, bu aa, dur. Şuraya da koyalım. Tamam. Bildiğin evimiz yavaş yavaş oluşuyor. Tamam, bakayım daha bir tahta kalmış. Şimdi biraz daha da kasılalım. Bu sefer durdurmayacağım. Eğer... Aha, creeper, bakın bakın. Bakın bakın. Gel. Gel şöyle çalışacağım bak. Ah. Beleşi dolunu kırıldı mı ya? Yok. Neyden yemek de kasalım. Gel lan buraya. Tavuğumuzu da aldık. Artık bence zombi kalmamıştır diyeceğim. Orada creeper gördük. Bakın tane şurada hele patlasın. Bak. Allah. Gel patla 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 patla. Oo. Gel lan seni de öldüreyim. Gel gel gel. Sen sıkıştın orada. Hadi. Oo, <laughs> bayağı level kastık şu an. Oradan kasmaya devam edelim. Devam ki. Biraz da beyazlardan kasalım. Yer zeminini beyazdan yapalım. Şimdi buralardan kasmaya devam edelim. Bence artık yeter diye düşünüyorum. Tamam, bence artık tuş kalmadı artık elim. Abi daha bir stek olmuş. Bayağı iyi. Şimdi bu neredeyse kırılıyor. Diğer küreğimizi de birazdan kullanacağız. Acaba taş mı yapsam? Yok. Evet, bunu kıralım. Hah, kırıldı. Şunu alalım. Tamam. Tamam, devam devam devam. Başlatmış mıyım? Evet, başlatmışım.
Ay bu niye kırılmıyor? Abi bayağı açız. Şunu bir pişirelim. Sana zaten yanımızdadır fırın da. Ah. Neyse tamam, buradaymış. Koyalım. Tamam, bir tane de çubuğumuz var. Çubuğumuzdan yakarız. Orada da madenimiz var. Vallahi bu diğer diğer serverimizde yani arkadaşlar diğer serverde şey bulmuştuk ya. Şey bulmuştuk. on dakikalık bir videoydu. Oo. Şuralarda kapat. Direkt yer zeminini yaptık. Şurada da bir fazlalık var. Alalım. Abi pişmedi mi? Acıktık valla. Ah, kazmaya koydum artık ya. Aha, elma var. Elma, şimdi bir elmayla karnımızı doyuralım. Şöyle bırak. Aha. Tavuğu da keselim. Tavuk. Tavuk yok. Aa, tamam. Hadi dur şunları alalım. Aa, az önce ektiğimiz şey olmuş. E tamam, şu bir tane buraya ekelim, bir tane buraya, çünkü yan yana ekilir mi ya bu? Ekilmez. Dur. Tam da şuraya. Bal, bal gibi buraya olur. Arkadaşlar ben kasılırken buraya bir tane ağaç dikmiştim. Direkt büyümüş. Bayağı iyi. İnşallah pişmişsindir. Evet pişmiş. Ha. Tamam, bit, bitti direkt. Şimdi üstü kapattık mı? Kapatmadık. kırk bir tane var, daha yaparız. Yani evimiz yavaştan bitiyor arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Tamam, bildiğin evimiz bitti gibi. Bir de cam lazım. Ama bize kum lazım be. Game mode'dan mı alsam? Hayır hayır. Abi kum da yok ki alalım. Biraz tepelere çıkalım. Yok abi. Aha kum var. Kum var arkadaşlar bakın. Şöyle kalem çıkartayım. Hı, tamam. Şurada Bakın orada küçük bir beyazlık gözüküyor arkadaşlar. Tam orada bir tane kum var. Kumluk alan var. Şimdi oraya doğru gidelim. Kumuzu da kaybeder miyiz ya? Yok. Kaybetmeyiz. Oh, kemiği de, kemik de aldık. Köpek e- evcilleştirebiliriz. Keşke demir bulsak. Üç tane şey e, tam. Buradan bayağı kasılırız. Buradakiler blok yok değilmiş. Aa! Tamam, alalım. Bayağı alalım. Cam için lazım. Buradaki tüm kumları kasıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben biraz kum kasılıp geldim. Gelirken de biraz kömür gördüm madende. Böyle bir an gördük. Gördüm. Kasıldım. Şimdi biz kum... Aa dur, tavuk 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 tavuk. Aldık. Hop. Buradan hepsini alalım. Bundan fazla. Şimdi bunu koyalım. Sonra buradan pişer cam olur. Bakalım küp mü olacak yoksa şey mi? Küp olacak. Sonra da onu ince şey olur. Şimdi tamam. Hatta biz bunları şuraya doğru taşıyalım. Ben ilk önce crafting table'ımı alalım. Hatta dur. Kendimize bir bot yapalım. Sonra ha doğru. Şeyimiz yok. Buradan biraz odun kasalım. Şöyle. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar troll videolarını gelmesi için bu videoya anca on like falan gelsin. Evet, on like gelsin. Diğer troll videosunda da elli like gelecek. Gelsin. Ama şimdi bu yeni troll videomuzda bunun için on like gelsin. Tamam, ben şimdi bunları nasıl incelteceğim? Kaç tane inceltmişiz? Oy bi! on altı tane. Yani yeter mi bilmem. Dikkatli dikkatli koyacağım. Çünkü her an aksilik olabilir. Koy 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 koy. Hadi ev tamamlanıyor be. İki cam yeri bitti. Şimdi. Arkadaşlar bir sabah oldu, ben hemen geldim. Oy! Su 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 su. Aslında direkt söndü. Ha bak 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 orada bak. Bütün bakımı bulmuş, burada yatıyor.
Şunları bir yiyelim. Arkadaşlar unutmayın, bu videonun altına bir tüm benden istedikleriniz tüm yorumları altına yazın. Ben şey yapacağım. Soru cevap videosu yapacağım. E, nasip olursa. on altı tane daha aldık. Bence evimiz bitiyor abi. Arkadaşlar vallah game mode yapmadım. Bakın vallah dedim. Şu ana kadar hiç game mode'a girmedim. Bakın arkadaşlar vallah dediğinizde tövbesi geçmez, unutmayın. Çünkü Allah'ın ismi. Bitti, bitti, bitti. Şimdi onları alalım. Hala şey katılıyor mu? Abi. Şunları al o zaman. Şimdi bunları bir şunu alalım. Eşyaları eve koyalım. Videoyu bitireceğiz. Çünkü bayağı dak- dakikamız gitmiş arkadaşlar. Şimdi e, üst, üste doğru gidelim. Tam da şuraya. Güzel bir model yapalım. Tahtalarımızı falan yaptık. Tamam, şöyle iki tane buradan varsa şuradan da sandık yapalım. Tamam, bitti. Şimdi videoyu bitirebilirim. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.